Sports Zone kanalına hepiniz hoş geldiniz diye bir açılış yapayım. Çünkü uzun süredir yoktum. Galiba Eran Levent de çok yoktu ama bugün birlikteyiz ve güzel bir Euroleague haftası, çift maç haftası ortası. Böyle güzel birkaç başlığımız var, onları konuşalım dedik. Geldik buraya. Hoş geldin Eran.
Ufak bir değerlendirme, hoş bulduk. Sports Zone basketbola hasret kaldı.
Evet, gerçekten basketbola hasret kaldık.
Hasret giderelim dedik.
Biraz o zaman basketbol konuşalım diyorum ve uzun süredir yoktuk ama tabii o kadar geriden almayalım konuları.
Hı hı.
En büyük başlığımızla bence başlayalım. Anadolu Efes Pablo Laso ile imzaladı.
Çok iyi bir anlaşma oldu bence. Yani iki taraf için de. Şimdi Pablo Laso sonuçta Real Madrid'den ayrıldığından beri kendini kanıtlayacak bir sahne arıyordu.
Hı hı.
Yani bir sene boşluk yaşadı. Sonra Bayern Münih'e gitti. Orada istediğini bulamadı. Sonra Baskonia'ya gitti. Aynı şekilde yine aradığına ulaşamadı. Şimdi Anadolu Efes'te.
Ya lafını bir balla keseceğim. O bir sene yaşadığı boşlukta aslında sağlık sebepleri de vardı biliyorsun ki.
Tabii.
Yani çok kendi isteğiyle de yaşamadı o boşluğu.
Aynen. Evet. Yani Real Madrid'de ayrılışı da kendi isteğiyle çok olmadı aslında. Takım biraz onu o sağlık problemleri dolayısıyla mecbur bıraktı ayrılmaya.
Hı hı.
Neyse, şimdi Anadolu Efes'te bir çıkış yakalamak istiyor. Onların da kanıtlamak istediği çok fazla şey var. Ulaşmak istediği çok önemli noktalar var. Ve Pablo Laso da yine aynı şekilde kendi kanıtlama arayışı içinde olduğu için bence süper bir eşleşme oldu yani. Anadolu Efes Pablo Laso eşleşmesi iyi de bir galibiyetle başladı.
Evet, tam onu söyleyecektim. Yani Žalgiris deplasmanı çok zorlu bir deplasmandır.
Tabii.
Ve bu kadar formda bir Silvian Francisco var ortada. O da yani görülen bir şey.
Hı hı.
Ya Žalgiris deplasmanından bu kadar farklı bir galibiyet, tam yirmi üç sayı farkla yendi Anadolu Efes. Yani çok iyi bir galibiyet. Çok yani inanılmaz bir şey. Pablo Laso efekt demek istiyorum sadece.
Kesinlikle. Yani zaten bu efekti aslında biraz Fenerbahçe maçında da görmüştük. Pazar günü derbide ilk maçına çıktı Pablo Laso.
Hı hı.
Yani sonuçta Fenerbahçe'de müthiş bir galibiyet serisiyle oraya gelen çok formda bir ekipti. O maç uzatmaya taşındı. Anadolu Efes de kazanabilirdi o maçı ama işte sonuçta detaylar Fenerbahçe'ye getirdi karşılaşmayı ama yine de orada Pablo Laso'nun yaratmış olduğu etkiyi az çok gördük. Yani o karşılaşmada takımın Pablo Laso'ya nasıl bir tepki verdiğini, işte oyunun aşağı yukarı nasıl değişeceğini biraz gördük Anadolu Efes'te. Žalgiris maçı da bunun artık iyice yansıması oldu. Çok önemli bir galibiyet. Yani üst üste alınan çok sayıda mağlubiyet. Galiba sekiz mağlubiyet oldu ligle beraber üst üste. Bu mağlubiyet serisini Žalgiris deplasmanı gibi böyle zorlu bir sahnede sonlandırmak.
altı olmuş bu arada.
altı pardon, düzelteyim.
Arada bir tane çünkü Barcelona galibiyeti var.
Hı hı, tamam.
O yüzden daha kısa gibi geliyor bize aslında ama
Aynen. Aynen. Yani evet, o şekilde sonuçlandırmak bu seriyi gerçekten çok önemliydi ve dediğim gibi Žalgiris sahnesi de bunun için çok kritik bir nokta oldu.
Şehmuz'u nasıl kullandığını da görüyorsundur.
Hı hı.
Yani Şehmuz bence Fenerbahçe Beko maçında, yani lig maçında kendini fazlasıyla gösterdi zaten. Kariyer rekoru falan kırdı.
Kariyer maçını oynadı zaten, evet.
Bu arada kariyer rekoru Beşiktaş'ta attığı otuz sayıdır.
<laughs> Evet.
Yani otuz bir sayı attı burada da ama e, kullanış türü biraz değişti galiba Şehmuz'u.
takımın?
Yani Beşiktaş döneminden beri aslında zaten nasıl bir potansiyele sahip olduğu az çok belli Şehmuz Hazer'in. Yani çok atlet bir oyuncu, çok hareketli, savunmada iyi durabilen bir oyuncu rakibinin karşısında ve hücum anlamında da çok <clears throat> çeşitlilik aslında yaratabilen bir oyuncu. Bunu geçtiğimiz sezon Bahçeşehir'de de daha da net gösterdi.
Evet.
Bu sezon yani Anadolu Efes'e gelişi tabii ki yararlı oldu iki taraf adına da ama Koko, Kokoşkov döneminde pek iyi kullanılamadı sanırım Şehmuz. Yani burada beklediği katkıyı alamadı ondan Anadolu Efes. Şehmuz da beklediği güveni belki alamadı Anadolu Efes tarafından, Igor Kokoşkov'dan. Şimdi Pablo Laso tabii yeni bir takıma geliyor. Yeni oyuncular kendisi için de herkese bir şans vermek istiyor ve bu şansı da çok iyi değerlendirdi Şehmuz şu ana kadar. Yani umarım bu şekilde devam eder. Hem Anadolu Efes için çok yararlı olur hem de bir milli oyuncunun bu şekilde Avrupa sahnesinde öne çıkması bizim için çok değerli. İnşallah Şehmuz da bu performansını devam ettirebilir.
Dün de bunu aslında bir tık devam ettirdi. Yani Şehmuz Hazer'in bir EuroLeague maçında sahada kaldığı süreyi bu kadar uzun hiç görmemiştik. Yani daha doğrusu bir Türk oyuncunun aslında bu kadar genelde görmeyiz diyeyim.
Hı hı.
Ee, Şehmuz dün on beş dakika sahada kaldı. Yani bence çok iyi bir olay bu bizim milli oyuncularımız için diyeyim.
E tabii. Yani Ercan'la aslında o eşiği kırdı bizim takımlarımız diye düşünüyorum. Ercan Osmani çünkü şu anda baktığın zaman Avrupa'nın en değerli dört numaralarından bir tanesi. Tabii ki bunda kendisinin olabilir.
En iyisi bile diyebiliriz bence.
Yani çok acayip bir performansı var hakikaten. Dün sakat da oynayamadı ama yani Ercan Osmani şu anda gerçekten senin de dediğin gibi Avrupa'nın en iyi dört numarası bile diyebiliriz. Ve bunu da hem tabii kendi çabasıyla birlikte işte antrenmanlarda gösterdiği, kendi geliştirmekte gösterdiği, maçlarda gösterdiği çabayla birlikte hem de takımın ona güvenmesiyle birlikte ortaya koydu.
Hı hı.
Yani takım size güvenmediği sürece, size o süreyi vermediği sürece siz istediğiniz kadar çaba gösterin, istediğiniz kadar kendinizi geliştirin. O fırsatı bulamadığınızda kendinizi kamuoyuna en azından göstermeniz mümkün olmuyor. Şimdi Ercan bunu iyi değerlendirdi. Şimdi Şehmuz'un elinde de bence benzer bir şans var. Yani kendine iyi bakan bir oyuncu olduğu belli Şehmuz'un. Fiziksel anlamda iyi görünüyor. Atletizmini iyi bir şekilde koruyor. Çok fazla sakatlanmıyor genelde yani maşallah nazar değmesin diyelim.
Dilini ısır hakikaten.
<laughs> Aynen. Yani bu yüzden bence bu fırsatı e, iyi bir şekilde değerlendirebilecek bir oyuncu Şehmuz Hazer. Dediğim gibi inşallah da öyle olur.
Yani tek tek bazı oyunculara değinmek istiyorum seninle ama e, şunu da söylemek istiyorum. Şimdi Pablo Laso yepyeni bir takıma geldi. Anadolu Efes'e iki kere şampiyon olmuş, EuroLeague şampiyon olmuş bir takıma geldi ve aslında koç da yeni bir şampiyonluk arıyor.
Hı hı.
Bunu biliyoruz. Ve geldiği takımda çok e, tanıdığı, yakından tanıdığı yüzler de var. Mesela Vincent Poirier.
Tabii.
Yani Poirier ile senelerce birlikte Real Madrid'de e, oynadılar yani. Hani beraber oynadılar derken hani koç tabii ki anladınız yani.
Evet, anladım anladım.
Hani koçun altında Poirier defalarca maça çıktı.
Hı hı.
Onun dışında Nick Weiler-Babb de bunlardan biri. Bayern Münih'te e, bir sene beraber çalıştılar.
Bir sene beraber evet.
Nick Weiler-Babb de on üç asist yaptı dünkü maçta ve kariyer rekoru biliyorsun.
Aynen. Yani şimdi sonuçta yeni bir koçla birlikte bu koç kim olursa olsun her takımda bir yükseliş ilk olarak gözükür. Yani orada bu adrenalin aşısı derler hatta, yani yorumcular bu şekilde tabir ederler yeni bir koçun takıma dahil olmasını.
Hı hı. Evet.
Çünkü oyuncular ne olursa olsun kendini bu yeni koça kanıtlamak istiyor. Çünkü basketbolcu dediğin oynamak ister. Yani bu kadar basit bir hesap var aslında. Süre almak için de koçun gözüne girmek lazım. Koçun gözüne girmek için de iyi performans göstermek lazım. Yani tabii ki Nick Weiler-Babb daha önce Pablo Laso ile çalışmış bir isim ama yeni bir fırsat, yeni bir sahne, Anadolu Efes yeni bir forma.
Hı hı.
Hem kendini kanıtlamak hem de takımı ileriye sürükleyebildiğini göstermek istedi orada Nick Weiler-Babb. Bunu da çok iyi şekilde başardı. Yani tüm oyunculardan az çok bunu gördük. Kai Jones bile ki gelmeden önce Pablo Laso çok silik gözüküyordu yani.
Tam ona değinecektim biliyor musun?
Evet.
Kai Jones kadroya bile bazen alınmayabiliyordu. Tabii bu koç tercihidir. Bu şey demek değil yani. Gol Kokoşkov kötü bir koç demiyoruz tabii ki.
Yo yo tabii.
Sadece bazı koçlar bazı takımlarda, bazı oyuncular bazı takımlarda olmaz. Ve o dikişi tutturamadılar beraber. Ya uyumu sağlayamadılar belki de. Bu arada şu an Pablo Laso için böyle konuşuyoruz ama daha çok başındayız bu işin.
E, tabii ama ben açıkçası iyi bir uyum olduğunu düşünüyorum yani bu şekilde hani bu kadar yüksek perdede olmasa da yine iyi devam edeceğini düşünüyorum bu eşleşmenin, Pablo Laso Anadolu Efes eşleşmesinin.
Hı hı.
Yani Kai Jones dedik, dün çok güzel de bir posteri vardı. Süre de alıyor yavaş yavaş. Fenerbahçe karşısında da yine oynadı yanlış hatırlamıyorsam iyi bir sürede. Yani bu şekilde dediğimiz gibi Kokoşkov döneminde kendine çok fazla süre ve fırsat bulamayan oyuncuların bir adım öne çıktığını görüyoruz. E, bu da çok normal. Yani Pablo Laso da bu öne çıkışları iyi değerlendirebilecek bir koç. Yani işte Kai Jones iyi performans gösterdiği zaman onu ödüllendirir. Nick Weiler-Babb iyi performans gösterdiği zaman, Şehmuz iyi performans gösterdiği zaman bunları ödüllendirir.
Evet.
Ve bu hem oyuncuyu motive eder hem de takımı yukarı çeker. Bunlar da hep güzel şeyler. Ya zaten oyun felsefesi olarak Pablo Laso baktığımız zaman tartışmaya açık bir isim değil bence. Real Madrid'le birlikte.
Ya bazı koçlar değildir, evet.
Evet, yani Real Madrid'le birlikte iki şampiyonluk tamam. Yani Real Madrid'le aldı diyebilirsin ama yani sonuç olarak bu da bir koçluk başarısıdır ne olursa olsun. yirmi iki kupa kazandı kariyerinde. Hani çok bir şey başaramadığı Bayern Münih kariyerinde bile iki kupayla tamamladı. Hem Almanya Kupası hem de Almanya şampiyonluğu.
Evet.
E bunlar baktığın zaman basit şeyler gibi gözükebilir ama hiç değil. Yani orada Alba Berlin'le mücadele edip alıyor şampiyonluğu Bayern Münih.
Değiller asla.
İşte Real Madrid'deyken karşında Barcelona gibi bir güç var. İşte zaman zaman Baskonya o çıkışları yakalayabiliyor. Öyle bir tehdit var. Bütün bunların arasından müthiş bir istikrar yakaladı seneler boyunca Pablo Laso. E bu istikrarı Anadolu Efes'e de bence taşıyacaktır. İlk maçlarda bunun biraz ön, izle, ön izlenimi oldu diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Önümüzde bir Dubai maçı var. Cuma günü ev sahibi Anadolu Efes Dubai'yi ağırlayacak.
Hı hı.
O maçta da ben bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum ama Dubai'de e, Salı günü son dakika basketiyle, son saniye basketiyle Maccabi'ye mağlup oldu. Umarım mağlubiyet serisini devam ettirir.
İnşallah. Dubai de yeni bir takım lig için. Tabii <laughs> Genel olarak yeni bir takım. Yeni kuruldular yani. İki sene oldu galiba. Fena başlamadılar sezonu ama hani yenilmesi zor, çok büyük tehdit yaratacak diyeceğimiz bir takım bence değil. Hele evde oynuyorsanız Dubai karşısında kazanmak bence kazanmak gereken bir maç. Yani o maç kaybedilirse güzel olmaz. Yani öyle diyeyim.
Fenerbahçe Beko'nun bence o klik anını yaratan maç bu arada Dubai mağlubiyetiydi evinde.
Aynen. Aynen öyle. Onlar da benim düşündüğüm gibi düşündü muhtemelen. Hani ulan Dubai'ye kaybettik. Yani adamlar yeni geldi.
Evde ve öyle bir mağlubiyet yani.
Evde kaybettik. Evet. otuz sayıya yakın bir mağlubiyet olmuştu yanlış hatırlamıyorsam.
Bu arada iyi ki olmuş yani, Fenerbahçe inanılmaz bir istikrar yakaladı.
Evet.
İyi ki olmuş diyebileceğimiz, bazen öyle olur çünkü bazen düşmek gerekiyor ki yukarı daha iyi.
Güzel.
Yaz onu, güzel laf.
Güzelmiş. Güzelmiş.
<laughs> Kendimi Fatih Terim gibi hissettim ama olsun. Deyip o zaman Fener, şey, Anadolu Efes'i kapatıp biraz Fenerbahçe Beko konuşalım.
Geçelim.
Yani Fenerbahçe Beko muhteşem bir galibiyet serisinden arada bir Panathinaikos'a takıldı ama bence bunlar olur.
Hı hı. Tabii ki.
Ee, çok böyle hani sosyal medyada falan şey görüyorum işte, nasıl kaybedersiniz falan filan, hani böyle. Onların sebepleri başka yani. Böyle bir mağlubiyet, galibiyet serisinde arada bir tane mağlubiyet ayağına taş değmiş.
Kesinlikle. Yani taraftar hangi takımda olursa olsun yapısı gereği sabırsızdır, mantıksızdır. Takımın her maçı kazanmasını, her şampiyonluğu kazanmasını ister ama gerçekçi bir senaryo değil bu. Yani sporda her zaman mağlubiyetler olur.
Tabii ki.
Her zaman istemediğiniz yenilgiler alırsınız. Takımın işte iyi oynamadığı durumlar olur. Tabii bu maçta gayet iyi oynadı Fenerbahçe aslında. Yani kazanabilirdi. Ama olmadı. Yani eleştirilerin dozu bu yüzden yüksek. Bu çok normal. Yani Euroleague'de altı maç üst üste kazanmak öyle denildiği gibi kolay bir şey değil.
Tabii canım.
Yani
Bu kadar çift maç haftasının olduğu bir dönemde hele.
aynen.
Bu arada hani bunları kazanırken Türkiye Ligi'nde de kazanıyor Fenerbahçe Beko.
Aynen. İşte o Kasım ayını süpürdü dediğim o zaten yani. Türkiye Ligi'ndeki tüm maçları kazandı. Euroleague'deki tüm maçları kazandı.
on iki.
on iki total. Yani daha ne olsun. on iki maçlık galibiyet serisinin sonunda bir tane mağlubiyet alırsanız ve o mağlubiyette Panathinaikos gibi şampiyonluk adaylarından birine karşı gelirse bu karalar bağlayacak bir durum değil.
Kesinlikle katılıyorum.
Ee, çok normal. Kafa kafaya bir maç geçti orada da. Üçüncü çeyrekte Fenerbahçe çok çok iyi bir performans ortaya koydu. E son çeyrekte Panathinaikos da yine tepkisini gösterdi, karşılığını gösterdi. Olur böyle şeyler. Tam tersi de olabilirdi. Üçüncü çeyrekte Panathinaikos müthiş oynayıp son çeyrekte Fenerbahçe de maçı alıp götürebilirdi. Burada ben dediğim gibi çok e, yapısal bir problem olduğunu düşünmüyorum. Şimdi Olimpia Milano maçı var önünde Fenerbahçe'nin. Bu maçı da tabii ki kazanmaya çalışacaklar, kazanmak isteyecekler. Milano da çok formda.
Ya çok dark horse bir takım.
Onlar da iyi geldiler.
O biraz beni korkutuyor.
Özellikle koç değişiminden sonra Milano başka bir kimliğe büründü bence. Yani hiçbir şekilde kazanamayan, işte tabiri caizse loser bir takımdan şu anda herkese sıkıntı yaratabilecek, çok tehlikeli, iyi bir takıma dönüştüler diye düşünüyorum.
Yani evlerinde Panathinaikos'u yendiler. Evlerinde Real Madrid'i yendiler. Şimdi evlerinde Fenerbahçe Beko'yu ağırlıyorlar. Bunlar bu arada liglerinde de evlerinde oynuyorlar. Biraz dışarı mı gitseler acaba?
Arada bir Baskonya mağlubiyeti var galiba. O biraz sürpriz oldu tabii.
O daha önce şöyle Lega Basket'le, yani İtalya Ligi ile de beraber ayın yedisinden beri evlerinde, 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 evlerinde ve evlerinde olarak beş maç üst üste evlerinde.
Aynen. Olur. Böyle dönemler olur. Demek ki çok uzun bir dönemde deplasmanda oynayacaklar ileride. Yani bunun da olması e, olası.
Ya bizi bu arada bağlamıyor. Biz galibiyetimizi alalım ve yolumuza devam edelim.
Tabii tabii. Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Fenerbahçe de evde oynayarak gidiyor oraya. Üst üste iki maç. Anadolu Efes'e karşı evde oynadılar. Şimdi Panathinaikos'a karşı yine evde oynadılar. Deplasmana gidiyorlar. Bunda bir şikayet olacağını sanmıyorum ben hiçbir taraftan.
Evet.
Ama dediğim gibi yani Olimpia Milano, senin de dediğin gibi daha doğrusu dark horse bir takım. Sıkıntı yaratabilecek bir takım. Orada tabii bir eşleşme var. Marko Guduric eşleşmesi var. Duygusu olacaktır Fenerbahçe için. Yani oradan alınacak bir galibiyet bence sezonun geri kalanı için de çok iyi bir mesaj yaratacak. Çünkü hani Panathinaikos gibi üzülünen bir mağlubiyet aldıktan sonra bu maçı çok kazanmak istiyorduk biz ve kazanamadık gibi bir durumdan sonra burada gösterecekleri tepkiyle birlikte müthiş bir momentum yakalayabilir bence Fenerbahçe. Bu momentumu da sezonun geri kalanına bence e, yayabilirler.
Peki Eran, şöyle bir soru soracağım sana. Şimdi bir genel sıralamaya bakıyorum.
Hı hı.
Anadolu Efes on altıncı. Şimdi zaten Fenerbahçe Beko beşinci. dokuz galibiyet altı mağlubiyetle beşinci ligde. Onu bir kenara bırakıyorum. O zaten playoff potasında. Anadolu Efes'in playoff ya da play-in potasına girdiği senaryoyu biraz konuşmak istiyorum. altı galibiyet on mağlubiyet. on altıncı ve üstündeki takımlardan ve tabii ki ilk ondan aşağı düşmesi gereken takımlar olacak ki Anadolu Efes oraya girsin. Şimdi sıralama Hapoel, Valencia, Barcelona, Panathinaikos, Fenerbahçe, Monaco, Kızılyıldız, Žalgiris, Real Madrid, Milano. Olympiakos bile on birinci. Yani buradan kimin aşağı düşmesini beklersin diyeyim?
Yani baktığın zaman aslında bir ve iki Hapoel Valencia geçen sene Euro Cup'ta mücadele eden iki takım. Yani o kadar enteresan bir sezon ki şu anda EuroLeague için.
Evet.
Çok sayıda çift maç haftası var. yirmi takım var. Çok büyük deplasmanlar var. Dubai deplasmanı, yani burada daha önce de konuşmuştuk seninle. Belki de en zor deplasman yolculuk açısından.
Kaç saat evet yolculuk yapıyorsun, ediyorsun.
Yani bütün bunları göze alarak şunu söyleyebiliriz bence. Bu tablo suni bir tablo. Yani
Bu arada sana şunu söyleyeyim. Bizim Türk takımlarımız için Dubai gerçekten diğer takımlardan daha kolay bir yolculuk.
mutlaka. Çok daha yakın sonuçta.
Sebebi şu, bir saat fark var bir de.
Evet.
Saat farkından dolayı. Yani Avrupa'dan uçan bir takım Dubai'ye gittiğinde bir anda zaman üç saat ileri akıyor. Yani beş saat altı saat uçsa bir anda hani gerçekten dokuz saat ilerlemiş oluyor zaman ve uykun problem. Yani uyuyamazsın saat ileri ama sen daha geri bir saatte uyku düzenine alıştığın için uyuyamazsın, sabah uyanamazsın. Bunlar çok büyük problemler.
Kesinlikle. Yani sadece Dubai'de değil yani birçok deplasman zor çünkü o kadar yoğun ve sıkıştırılmış bir takvim var ki hani salı günü işte atıyorum İtalya'da oynadığın maçtan sonra kalkıp Türkiye'ye gelmen gerekiyor. Ya da işte Türkiye'de oynadığın maçtan sonra kalkıp İtalya'ya gitmen gerekiyor. Hani bu kadar sıkışık, bu kadar düzensiz bir takvim var. E bu durumda az önce de dediğim gibi bence şu anki tablo biraz suni. Yani bu adaptasyonu en iyi sağlayabilen takımlar bence yukarıda kaldı. Tabii ki kaliteleri yüksek takımlar Hapoel ve Valencia. İşte baktığın zaman Barcelona, Xavi Pascual'le birlikte çok iyi bir çıkış yakaladı. Panathinaikos zaten şampiyonun en büyük adaylarından biri doğal olarak. Bu iki takım hani Barcelona ve Panathinaikos oralarda kalmaya devam edecektir. Ama ben Hapoel ve Valencia'nın sezon sonuna kadar burada götüreceğini açıkçası sanmıyorum.
Ben Hapoel'ini düşünüyorum.
Hapoel'in sezon sonuna kadar yukarıda götüreceğini düşünüyorum. Final Four'un bence en büyük adaylarından biri ama Valencia için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bence böyle bir hani o sezon başının rüzgarıyla böyle bir yukarıda kaldılar. Tabii ki iyi bir takımlar bu arada ama yani ilk dörtte bitirecek bir takım mı? Bilmiyorum. İlk dördün adayları bende farklı yani.
Bence de kesinlikle. Yani geçtiğimiz sezon baktığın zaman Paris ona üçte gidiyordu. Üst on galibiyet aldılar sezon başında ve liderlerdi. Yani sonrasında Final Four yapamadılar doğal olarak.
Play'ine girdiler.
Playoff'a da play-in'den girdiler.
Evet.
Yani o yüzden dediğim gibi hani sezon içinde sıralamada inişler çıkışlar çok fazla olacaktır. Efes altı galibiyet dedin. Fenerbahçe dokuz galibiyet dedin. Fenerbahçe beşinci. Anadolu Efes on altıncı. Yani üç galibiyet on bir sıra fark ediyor.
Zaten onu söyleyecektim. Yani onuncu ama şöyle bir şey var. Bak şimdi. beşinci Fenerbahçe Beko dokuz galibiyetlerin lideri ve onuncu sıraya kadar dokuz galibiyet.
Hı hı. Aynen.
Yani herkes burada dokuza yedi. Hatta eksik maç.
Fenerbahçe eksik maç bu arada, onu da şey yapalım aynen.
Evet yani dokuza altı Fenerbahçe ama yani altıncılıktan onunculuğa kadar dokuza yedi.
Hı hı.
Yani orada hiçbir şey belli olmaz. Bu arada bence Kızılyıldız, Žalgiris, Milano buradan aşağı düşecek takımlar.
Ya olabilir. Yani bence dediğim gibi şimdiden onu söylemek için biraz erken. Yani çok uzun bir sezon vardı önümüzde. on altı maç geçti, yirmi iki maç vardı. otuz sekiz maç oynanacak bu sezon. Bu bence sürdürülebilir değil bir kere. Konudan biraz sapacak olursak yani otuz sekiz maçlık bir EuroLeague takvimi, üstüne playoff, üstüne Final Four bence kesinlikle sürdürülebilir değil.
Evet.
Hani zaten takımların yaşadığı sakatlıklarda da görüyoruz. Çift maç haftaları, işte üstüne milli takım aralarında o seyahatler vesaire çok yoruyor oyuncuları ve takımları. Bu değişecektir diye düşünüyorum ve umuyorum seneye bu şekilde devam etmemesi bence daha sağlıklı olacak.
Ya bu arada çok komik bir şey söyleyeyim. Haftaya Noel arası var EuroLeague'de ama şöyle bir saçmalık.
Hı hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi takım salı günü maç yapıyor. üç takım yani yedi eşleşme salı günü maç yapıyor. üç eşleşme cuma günü maç yapıyor. Arayı Noel arası olarak bırakmışlar. Ama Noel arası dediğin şey yani aslında oyuncuların ailelerini görmeye gitmeleri gereken bir dönemdir. Yani şimdi salı günü maç yapan oyuncular belki Amerika'ya ne bileyim hani deniz aşırı, okyanus aşırı da uçabilirler ailelerini görmeye ama cuma günü maç yapacak olan takımların oyuncuları idman mı yapacaklar?
Hı. Doğru bir noktaya değindin. Düşünmemiştim bu şekilde. Yazık olmuş yani, yapacak bir şey yok. on maçı da o gün yapsalardı.
Yani şöyle bir şeye değineyim. Hani salı günü maç yapan takımlar cuma maç yapmış salı bir daha yapacak ama cuma günü maç yapacak takımlar dinlenecek bir hafta ve maç yapacak. Hani bu da önemli bir detay.
Yani enteresan bir durum oluştu burada gerçekten.
Ve son bir şey söyleyeyim. Salı günü maç yapacak bazı eşleşmeler gerçekten ilk dört yarışı. Fenerbahçe evinde Barcelona'yı ağırlayacak.
Hı hı.
Žalgiris evinde Panathinaikos'u ağırlayacak. Bunlar çok aslında büyük maçlar.
Euroleague'in fikstür oluşturma konusunda bir e, sıkıntı yaşadığını ben açıkçası yıllardır düşünüyorum. Yani playoff dönemi, işte maçların birbirinden on beş dakika arayla başlamasından başlayarak hani bu konularda pek mantıklı yaklaşan bir oluşum değil bence EuroLeague. Yani dediğim zaman playoff işte en önemli maçlar, hepsini izlemek istiyor insanlar ama bakıyorsun on beş dakika arayla başlıyor, birini seçmek zorundasın gibi. Yani bu en basit örnek. E şu anda yine bir fikstür saçmalığı oluşmuş olabilir burada ki oluşmuş da yani söylediğin üzere. Sıkıntı maalesef, yapacak bir şey yok bu durumda.
Bazen olur diyelim.
Bazen olur. E, oyuncular adapte oluyor artık bu duruma. Yani dediğin Amerika'ya gitmek gibi bir durum tabii çok mümkün değil üç günlük arada.
Yani Noel arası dediğin şeyin amacı budur çünkü yani ailenle birlikte olmaktır.
Evet.
O yüzden söylüyorum ben bunu. Yoksa tabii ki kimse sezon arası okyanus aşırı uçup sekiz saat dokuz saat fark yaşamasın. O ayrı bir şey de. Yani anladın demek istediğimi.
Anladım anladım. Yani zor bir durum gerçekten. Yani oyuncular açısından da zor. Teknik ekipler, takım çalışanları açısından, herkes açısından zor. Ama e, bir şekilde adapte oluyorlar artık maalesef. E, günün gerçeği bu. E, bu şekilde bir sezon devam ediyor.
Evet, iyi dedin onu Erhan Levent deyip bir konu daha açıyorum sana. İki konum var aslında. Önce önemliyle başlayayım. Željko Obradović.
Aa, babadır.
Yani konuşmadık şu ana kadar. Niye konuşmadık bilmiyorum ama yani Partizan'la bir ayrılık yaşadı. Ondan sonra da Partizan maç kazanmaya başladı. Oyunculardan çok böyle büyük açıklamalar, belki de kimse bana bağırmıyor gibi Dwayne Washington'ın açıklamaları vardı.
Hı hı.
Obradović biraz aslında ben daha fazla bunlarla uğraşmak istemiyorum tarzı bir ayrılık, istifayla ayrıldı. Yönetim izin vermedi, bayağı peşinden koştu. Bu sezon devam etmek istemiyorum deyip orada bir de açık bir kapı bıraktı.
Evet.
Belki gelecek sezon, sonraki sezon tarzı. Kimse de gelmek istemiyor Partizan'a. Antrenör Oçokolic'le devam ediyorlar. Bilmiyorum.
Yani çok sıkıntı durum. Ben açıkçası hiç böyle bir durum hatırlamıyorum EuroLeague'de. Yani koç ayrılacak takımdan, taraftarlar oyunculara sırtını dönecek ve koçun tarafını tutacak. Ve bu koç gittikten sonra üç maç boyunca devam edecek ki daha da devam edecektir. Son maçı da kaybetti Partizan. Çok enteresan gerçekten. Ben burada Partizan taraftarının büyük bir delüzyon yaşadığını düşünüyorum artık. Yani burada Obradovic'in tarafını seçmek bence doğru değil. Tabii ki Avrupa tarihinin en büyük koçu. Yani bunun tartışması yok. Ama günümüz basketbolunda günümüz oyuncularıyla birlikte iletişimi sağlıklı değil Obradovic'in. Yani bunu oturup kabul etmemiz lazım.
Evet.
Hani Dwayne Washington dedin, bana kimse bağırmıyor dedin. Artık oyuncular bağırılmak istemiyor. Artık oyuncular çocuk gibi davranılmak istemiyor. Koçları bir öğretmen gibi görmek istemiyorlar. Bir abi gibi daha çok, hani anladın mı? Daha kendilerine yakın seviyede samimiyet kurabilecekleri bir insan olarak görmek istiyorlar koçlarını. Ve Obradovic de artık bu seviyeden çok uzak. Hem yaşı itibariyle hem de mentalitesi itibariyle bence bu kadar Amerikalıyla dolu özellikle bir kadroyu yönetebilecek bir koç değil Obradovic. Kendi de bunun farkında. Hani kendi sağlığına da zarar veren bir durum geldi artık. Yani e, takımın başında daha fazla kalamayacağına kanaat getirdi. Muhtemelen orada işte ailesi de ona destek olmuştur bu konuda. Hani bırak tamam artık gibi bir...
Bu arada direkt Atina'ya taşındı.
Yani işte uzaklaştı orada. İstemediği ortamdan uzaklaştı. Bence dönmeyecektir de bu arada. Yani seneye de döneceğini ben açıkçası sanmıyorum.
Bilmiyorum yani şu an seneyi konuşmak için falan çok erken ama e, ben dediğine katılıyorum.
Tabii tabii.
Yani burada bizi kimse yanlış anlamasın bu arada. Hani izleyicilere de seslenelim. Obradovic'i kimse hani kötü koç gibi yargılamıyor. Bence de Avrupa'nın gelmiş geçmiş en büyük koçlarından biri, baş antrenörlerinden biri ama zamanı geçti diyebiliriz belki de. Yani dört beş sene önce olsa belki buna daha hani Obradovic'in tarafını tutmak daha doğru bir hamle olabilir ama şu an bence taraftarın yaptığı da saçmalık. Yani şöyle saçmalık. Senin oyuncun orada sana maç kazanıyor, sen yuhluyorsun. Sırp derbisi oluyor. Yani ben derbideydim. Sırp derbisindeydim, Belgrad'daydım. Yani küçücük bir alana Kızılyıldız taraftarını oturtturmuşlar ve onlar daha çok ses çıkarıyordu.
Hı hı.
Ve sonra Sırp derbisini takım kazandığı zaman takımı alkışlıyorsun.
İşte orada bir affeder gibi oldular. Yani şimdi saçmalığı ben şu şekilde düşünüyorum. Koç gitti, geri gelmeyecek. Yerine bir kişi gelebilir. on beş oyuncu yuhluyorsun sen ve on beş oyuncunun gitmesini istiyorsun. on beş oyuncu gidip on beş oyuncu gelemez sezonun ortasında özellikle.
Ha bir de on beş oyuncu gidip on beş oyuncu gelince Obradoviç de geri gelmeyecek.
Gelmeyecek ayrı, gelirse de işler düzelmeyecek. O da ayrı. Yani çünkü gelecek olan on beş oyuncunun Obradovic'le uyum sağlayacağına dair bir garanti yok. Tamam, düzelmeyecek gibi bir garanti de yok. Düzelebilir ama yani evet.
Sezon ortası bunu istemek biraz hayal.
Tabii tabii yani mümkün değil zaten. Ekonomik olarak da mümkün değil. Mantık olarak da mümkün değil. Yani sıfırdan bir yapılanma gerekiyor orada şu anda.
Evet.
Eğer taraftarın istediği olacaksa bu mümkün değil. Ufak tefek oynamalarla işte bir iki oyuncu belki gidip gelir. Jabari Parker kesin gidecek bence. Yani o yeni koçla birlikte de barınamayacaktır.
Ben o ona yorumsuzum. Ben anlayamıyorum.
<laughs>
Yani bir gün oynamak istiyor, bir gün oynamıyor, bir gün oynatılmıyor falan. Orada garip bir durum var.
Yani bilmiyorum, o durumu ben çok anlamadım.
Yani mental olarak bence bitik bir oyuncu.
Olabilir olabilir. Çok sağlam mentali olan bir oyuncu değil. Zaten N B A'de de barınamamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi oydu. Yani çok büyük potansiyelle aslında seçildi draftta ve sonrasında da öyle bir beklenti içindeydi taraftarlar ve N B A e, kamuoyu ama karşılayamadı, Avrupa'ya geldi. Yeteneği tartışılamaz. Müthiş bir yetenek gerçekten ama baktığın zaman uyum sağlayamıyor o da bir şekilde. Neyse, yani Obradovic'e dönecek olursak dediğim gibi bence burada taraftarın artık değerlendirme yapıp takımı desteklemeye devam etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Tabii bize kalmaz yani, ben ne anlatıyorum burada?
Yani
Partizan taraftarına laf anlatmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsanız yapın. Yani <laughs> beni ilgilendirmiyor da.
ya ben seni anlıyorum da dediğine de katılıyorum yani şu açıdan katılıyorum. Obradoviç kurdu bu takımı. Obradoviç bu takımın başına, kurulu bir takımın başına şu an gelmedi.
<laughs> Tabii canım.
Yani kendi istediği oyuncularla da e, bu takım biraz oluşturdu. Biraz da bütçeyle de alakalı bu şeyler. Belki o kadar bütçesi yoktu, bu kadar oldu falan filan ama yani bu yapacak bir şey yok. Partizan'dan zaten çok büyük şeyler bence beklemek de biraz delüzyon gibi geliyor.
Yani ben şöyle düşünüyorum. Ben oyuncu kalitesinin Partizan'da olduğu kadar, yani şu an olduğu kadar kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani bu takım playoff yapmayacak bir takım değil bence.
Bence iyi bir takım Partizan. Kesinlikle katılıyorum.
Ve bundaki yapamamasındaki, bu kadar aşağıda kalmasındaki en büyük etken Obradovic. Yani oyuncu iletişimiyle, oyuncu yönetimiyle çünkü yapamıyor. Yani az önce de dediğimiz üzere. Hani oyuncularla o iletişimi kuramıyor, oyuncuların maksimumunu oynamasına yol açamıyor, bunu sağlayamıyor. Bu yüzden de Partizan olması gerektiği seviyenin altında kalıyor. Şimdi yeni koç gelmek istemiyor dedin. Çok normal. Yani
Obradovic'in legacy'si üstüne kimse gelmek istemiyor.
ya hem o hem de taraftarın bu kadar baskısı varken
Bence o da normal değil bu arada. Yani bana o da garip geliyor. Yani Partizan teklif yapacak, kimse gelmeyecek hani.
şimdi Obradovic'in mirası dışında bir de Partizan taraftarının baskısı gibi bir durum var. Yani buraya yakın bir spor kültürü var aslında onlarda da. Burada da çok büyük bir taraftar baskısı var tabii ki her zaman.
Orada belki daha da büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yani görüyoruz oyuncu smaç vuruyor, Tyrique Jones smaç vuruyor, taraftar yuhalıyor.
Tyrique Jones yuhalanır ama ya.
<laughs> Ama yani hani maç bitsin öyle yuhala, maçı kaybet öyle yuhala.
<laughs> Yani o ayrı bir konu yani.
Maç kazanılıyor.
Şey çok garipti bu arada. Hani Marinkovic ne olursa olsun takımı şey kaptan olarak oraya çekip üçlü çektiriyor. Yani alkışlatıyor taraftarı.
Hı hı.
Yuhluyorlar. Dwayne Washington falan sinirlendi. Arkasını dönmek istedi. Buraya geliyorsun falan dedi. Zorla tuttu. Dün Dwayne Washington'ın kafasına bir şey attılar. Gördün mü onu?
Gördüm evet. Yani bak mesela Marinkovic dedim. Marinkovic Obradovic kültürüne uyacak ve Obradovic basketbolunu hala bugün de oynayabilecek bir isim. Yani bağırıldığında çünkü Amerikalı oyuncular gibi tepki vermeyecek bir isim.
Evet.
Ama işte takımında senin on beş tane Marinkovic yok. Dwayne Washington'lar var, Tyrique Jones'lar var, Jabari Parker'lar var, işte Sterling Brown, Shake Milton, böyle oyuncular var.
Biraz tripkar oyuncular var diyelim.
E tabii yani kendi egoları da olan ve bu egoları bir kenara bırakmayan oyuncular var. Buna ikna olmamış oyuncular var. E sen buna ikna edemezsen oyuncuları eğer durum böyle olur.
Bu arada şeyi de takdir ediyorum. Bu kadar şeye rağmen e, bazı oyuncular, yani şimdi mesela Jabari Parker, Tyrique Jones falan diyoruz. Biraz trip atıp oynamıyorlar da, böyle yönleri var ama mesela bazı oyuncular da ne olursa olsun sahada yine ellerinden gelen her şeyi dibine kadar yapıyorlar. Onları da takdir etmek lazım.
Tabii sonuçta
Zor bir atmosfer çünkü.
kesinlikle bir kanıtlama çabası da var çünkü sonuçta şimdi Obradovic gitti. Bakın bak nasıl oynuyoruz gibi bir çaba da var şu anda oyuncular arasında ve bunu muhtemelen kendi aralarında konuşup anlaşıp da yapmışlardır. Yani Bayern galibiyeti üstü, Kızılyıldız galibiyeti kolay bir dönemeç değildi. Şimdi Virtus'u evlerinde kaybettiler. Bence Žalgiris deplasmanında da kaybedecekler. Yani o yüzden ben bilmiyorum ne olacak Partizan açıkçası.
Ben de bilmiyorum.
Panathinaikos'un hatırlarsın Ergin Ataman gelmeden önce salonu boştu.
Evet.
Taraftar gelmezdi salona. Bence öyle bir dönem bekliyor olabilir Partizan'ı.
Hiç sanmıyorum. O taraftar hiçbir yere gitmez.
O zaman bir oyuncu gidecek yani. <laughs> Birinin gitmesi lazım orada çünkü.
Ya biraz galibiyet, birkaç maç üst üste böyle galibiyet olduğunda tekrar alkışlamaya başlarlar.
İşte oldu, hemen ilk mağlubiyette tekrar en başa döndü.
Bir de anlayacaklar bir yerden sonra Obradovic'in dönmeyeceğini.
O da doğru. Anlarlarsa daha hayırlı olur.
Diyelim. O zaman yayını kapatalım mı ufaktan?
Kapatalım.
Ben sadece buradan Cengiz Uygur'a bir, bir şey söylemek istiyorum. Geçen bir yayınımızda ben bir e, replik atmaya çalıştım. O repliği atamadım, <laughs> tamam mı?
Şimdi
Rezil oldum ama böyle yani. Bir de atamadığım replik de çok komik bir replik. Buradan ona bu repliği atmak istiyorum. Okuyacağım ama bu sefer hata olmasın <laughs> diye. Yani yürekli kayıplar korkak zaferlerden daha iyidir diye bir replik atacaktım.
evet.
Ee, komik bir replik bu arada. Bunu da hikayesini de anlatayım burada. Şimdi insanlar şey diyecek yani delirdim bu kız diye böyle bir Fatih Terim repliği atıyor. İşte Xavi Pascual Barcelona'ya geldiğinden beri Barcelona'ya iyi oldu gibi bir şey söyledim. Cengiz orada o yüzden mi Efes Barcelona'ya çelme taktı tarzı böyle biraz daha usturupsuz bir laf söyledi. Ben de bu repliği atacaktım, atamadım repliği. Rezil oldum, o günden beri içimde bir yara.
İçinde kalmış. Ah be.
Yani Gonca Vuslateri'nin rezil olduk baba sekansını hissediyorum içimde yani. O yüzden buradan bunu atmak istedim deyip o zaman kapanışı da sana bırakayım.
Fatih Terim'e de buradan selam söyleyelim. Hocadır.
Peki. <laughs> Yani bunu sen kapat o zaman selamınla.
Fatih Terim. Selam verdik. Evet, kapatalım. Nasıl kapatalım? Özel bir şey var mı aklında?
Bizi izlediğiniz için teşekkür edelim.
Yok.
Ee, beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Lütfen farklı bir şey düşünüyorsanız alta yazın. Kibar yazarsanız çok sevinirim.
Çok kibar yazar bizim takipçilerimiz.
Kulaklarım çok <laughs> kulaklarım çok çınlıyor bazen. O kadar sert olmasın kimse.
Çok kibar yazarlar. Lütfen.
Deyip hoşça kalın diyelim.
Bay bay.